Herkese merhaba. Güzel yurdumuzun Ege bölgesinin tam kalbinde olan İlkler şehri Uşak'ta ilki yapılan Tarhana Festivali ve dünya en büyük çorba rekoru videomuzla karşınızdayım.
Şimdi büyük Türk bayrağımızı açacağız. Alanda bulunan hemşehrilerimizi motor grubumuzun arkasına doğru ilerlemeye davet ediyorum ki büyük Türk bayrağımızı açalım.
Karşıyaka Belediye Bankası'nın muhteşem bir konseri.
Tarihi Orta Asya'ya uzanan tarhana, yüzlerce yıl hemen her evde yapıldığı Uşak'ta, şimdi de bu festivalde otuz tondan fazla büyüklüğü ile insanın gözlerini kamaştıran bu koca kazanda yapılarak Guinness Dünya Rekorlar kitabına girmeye hazırlanıyor. Uzun uzun ve dikkatli bakıyorum ışıltılı ve nefis kokular yayan kazana. Tadıyla, lezzetiyle ünlü ve eşsiz olan Uşak tarhanası tam bir şifa deposu olup bu dev kazanda kaynamaya başladı. Uşak yakınlarında Yeşil Karaağaç Doğal Yaşam Merkezi'nde düzenlenen festivalde traktörler, festival alanındaki standlarda Uşaklı tarhana üreticileri pek çok hastalığa iyi gelen doyurucu ve besleyici organik Uşak tarhanalarını tanıtıyorlar.
Festivalin yapıldığı Yeşil Karaağaç Doğal Yaşam Merkezi'nde gölet kenarında bulunan yürüyüş yolları ve piknik alanları. Uşak'ta bulunan tarhana üreticilerinden temin edilen tonlarca Uşak tarhanası otuz üç usta aşçı tarafından titizlikle küçük kazanlarda işlenerek dev kazana dökülüp kaynatılarak dünya rekoruna yaklaşılıyor. Coğrafi tescile sahip nefis Uşak tarhanası yaz aylarında Uşak ikliminde yetişen buğday unu, domates, biber, soğan, nane, yoğurt ve sarımsağın ideal karışımının üç hafta bekletilip fermente edilerek, sonra da gölgede küçültülerek granül hale getirilerek yapılır. Zahmetli olan bu üretimi Uşaklılar özenerek, keyif ve şevkle yaparlar. Uşak'ta hemen herkes doğumdan itibaren tarhana çorbasıyla büyümüştür.
Üç öğünde yenebilen bu süper besin her derde deva olmasıyla ve farklı lezzetiyle muhteşem bir gıdadır. Uşak'a gelen misafirler nefis tarhana çorbasıyla karşılanırlar. Uşak Tarhana Festivali bünyesinde yapılan çeşitli aktiviteler.
Harika, dolu dolu bir festival geçiriyoruz. Bugün ikinci günündeyiz. Tabii ki bugünün Onur Akın'ın bizlerle birlikte olmasının yanı sıra ismimizi uluslararası düzeyde duyuruyor olmak.
Cirit'ten sonra gelen Uşak yöresine ait geleneksel Mısır Odunu Oyunu. Dört nal giden atlıların elindeki değneği yere vurup on metre yüksekliğindeki iki direğin arasına gerilen ipin üzerinden aşırtmasıyla oynanıyor.
Maşallah. Bir milyonluk atılan bu kadar olur. Bir tur daha vuruyor. Hadi. Hadi Mehmet Ali. Şunu da verin, şunu da verin. Hey! Takım manyağı adam ya. Yaşa Mehmet Ali. Vur oğlum. Aferin Mehmet Ali. Hadi lan senin kaldırdın şimdi.
Uşak olarak bir iki gerçekleştirmeye çok yaklaştığımızı ümit ediyoruz. Uşağımızı sadece yerel basında değil, ulusal basında değil, uluslararası da tanıtmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ve sizlere Guinness World Records Türkiye hakemi Şeyda Subaşı Gemici Hanımefendi'yi de takdim ediyorum. Kendisi de şu an kazanımızın başında.
Önceki dünyada en büyük çorba rekoru yirmi altı bin altı yüz elli sekiz litre ile Hollanda'ya ait idi. Uşak Belediyesi'nce hazırlanan bu devasa kazanda kaynatılan şifalı Uşak tarhanası otuz bin iki yüz doksan iki litre ile dünya rekoru kırmış ve Guinness Dünya Rekorlar kitabına girmeyi başarmıştır. Nefis Uşak tarhanası bu dev kazanda pişirilerek dünyada en büyük çorba ünvanını kazanmış ve uluslararası düzeyde tescillenmiştir. Yeni dünya rekoru coşkuyla kutlanıyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.